Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. S beş görevlerini yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci yoldayız. Bildiğiniz üzere şövalye zorluk seviyesinde her yolu en az bir kere dört yıldız ve aşağısındaki hero'larla geçmemiz lazım arkadaşlar. İkinci bölümde karakterler sağlık basıyor. Rakipler çok yüksek miktarda sağlık basıyor. dört yıldızların çok fazla gücü yetmiyor. Bu yüzden iyileşme engeli yapan hero'larla girmemiz lazım arkadaşlar. İyileşme engeli yapan hero'larla girdiğimizde e, hatlı sayılır hasarlar vereceğiz. Çünkü bu bize aynı zamanda saldırı gücü kazandıracak arkadaşlar. Kadromda tekne olarak Warlock ve Mysterio aldım arkadaşlar. dört yıldız R dört bunlar. Guardian'ı e, blok performansını arttırsın diye aldım. Q iki yol boyunca kullanırız. E, Maestro e, düzeltiyorum. Magneto'yu da arkadaşlar. Yine boss için ve boss'un önündeki Wasp için aldık. Hızlı bir şekilde gidelim. Hadi bismillah. Şöyle bir arkadaşlar evvela ördek Howard var. Ördek Howard çok çok çılgın. Çok çılgın. Ee, çünkü üzerinize zayıflatıcı atabiliyor abi. O da sizin hatlı sayılır sıkıntı veriyor. Mysterio ile gireceğim. Biliyorsunuz Mysterio'nun hafif saldırıları sonunda bir hafta hafif saldırıyla bitirdiğinizde iyileşme engeli veriyor arkadaşlar. Bunun için önce üzerimize yük alalım ki o iyileşme engelleri daha uzun sürsün. Ördek Howard'a dikkat. Çünkü küçük bir karakterle giriyorsunuz. Zayıflatıcı verirse logalar abi. Yakalarsa fena yapar. Şöyle iyi, şimdi hafif saldırıyla bitirebiliriz. Hadi başlayalım bakalım. İyileşme engelinin arkadaşlar olduğu her saniye boyunca bir tane hiddet alıyoruz. Ve bu hiddetler de bize yüzde otuz beşlik saldırı gücü veriyor. Tamamını aldığınızda yüzde üç yüz elli gibi güzel bir saldırı gücü alıyorsunuz. Ama bu özel saldırı atması lazım tabii. Artık özel saldırı atması lazım. Bu özel saldırı atmama problemi arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Yani dehşetli bir sıkıntı. Bunun kesinlikle abi çözümlenmesi lazım. Özel saldırı atmayacağım arkadaşlar. Kesinlikle özel saldırı atmıyorum. Gerek yok zaten özel saldırı atmama. Özel saldırı attığım zaman üzerimdeki yükler sıfırlanıyor. Yani onları tekrardan doldurayım derken e, rakibin iyileşmesine mahal verebiliriz. Sıkıntı olur. Gerek yok hiç öyle şeyler. Şimdi rakip yüzde altmış olduğuna dikkat etmek lazım. Hemen bir siper atmamız lazım ki e, kendisine iyileşme açması benim için çok önemli değil ama bana zayıflatıcı atarsa abi e, cücük bir karakter olduğum için otobana çevirir. Sağlığımız da az. Ama özel saldırı atman lazım abi. Bu kadar beklememen lazım. Hadi abisi. Hemen bir iyileşme. Şimdi bir de yüzde otuz var. yüzde otuza da dikkat etmek lazım. Ara ara bloğunu tokatlıyorum ki e, özel saldırı atsın. Ama ona rağmen atmadığı çok zamanlar var.
Aa, tam yüzde otuza düşmüştü. Güzel. Kazasız belasız yüzde otuzun da altına aldık. Bundan sonrası teferruat. Hemen iyileşme engelini verelim. Fazla basmasın. Yani burası için ta- tavsiye edeceğim hero'lardan bir tanesi de kesinlikle Warlock'la beraber Maestro, Mysterio. Bu ikisinin ismini her daim karıştırıyorum sanıyorum. <laughs> Ölene kadar da karıştıracağım. Temiz. Çok temiz bir şekilde geçti. Buna Warlock'la girmedim çünkü rakip kendi üzerine takviyeler açıyor ve takviyeler olduğunda arkadaşlar Warlock'un verdiği iyileşme engeli daha kısa sürüyor. Ya Moon Knight'a geldik. Moon Knight'a da Warlock'la girelim. Dediğim gibi koruyucunun olmasının en önemli sebebi arkadaşlar ee, sinerjisi. Sinerjide çok güzel bir blok performansı sağlıyor. Şimdi bir de Warlock'la girelim. Bakalım pasif iyileşme engeli hiddet kazandıracak mı? İnşallah kazandırır. Kazandırmazsa ayvayı yedik yani. Burada arkadaşlar durdurulamaz mevzusu var. Bence bu yol kolay bir yol. Gerçi bir tane daha solda yol var ama bu kolay bence en kolayı. E, yol en kolayı. Olay şu, on iki saniyede bir e, iki, iki taraftan birine durdurulamaz veriliyor. Eğer rakibe yakınsanız rakip arkadaşlar durdurulamaz alıyor. Bu arada hiddeti alıyorum, güzel. Eğer rakipten uzaktaysak bu sefer hiddeti biz alıyoruz arkadaşlar. Ee, ne hiddeti yahu, durdurulamaz abi, kafam kendimden güzel. Hemen iyileşme gelmeden bir daha iyileşme engeli attım. Her saniye arkadaşlar hiddeti topladım. Bu arada on tane hiddetim olduğu üzerinde artık hatırı sayılır bir hasara ulaştım. Bununla özel saldırı atabiliyoruz. Bu Maestro gibi değil. Mysterio neyse ne işte abi. Onun gibi değil arkadaşlar. Yani rahat bir şekilde L üç atabilirim. Bu sayede iyileşme, iyileşme de sağlıyorum. Daha ne olsun, Allah bereket versin. İyileşme engeli yapan her türlü tekne olur. Bir sürü var yani. Sentinel, Kızıl Kafatası. Allahu Ekber, durdurulamaz oldu. Yani Star-Lord'un özel saldırısı bile <laughs> iyileşme engeli verebiliyor. Elinizdeki kadroya bakarsınız arkadaşlar. Ona göre bir kadro. Ama Warlock e, oldukça güzel. Hem kendisi de sağlık basıyor. Böyle zorlu bir yerde. Veyahut da illa tekne olmasına gerek yok. Yani iyileşme engeli verirseniz veya tersine çeviren hero'lar var. Void bunların başında geliyor. Yanına bir de Killmonger alırsınız abi. Elemanlar iyileşme açtı mı her defasında yüzde on sağlığı gidecek. Hemen bir L üç atalım. Yani burada saldırı olarak bir probleminiz yok teknoloji olarak, teknoloji olarak ama sağlık bazında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü elemanların gücü yani bur-, buradaki dört yıldızlara göre biraz külfetli. Lan son saniye geldi yanıma koştu, durdurulamaz aldı. Gerçi bir caca yaramadı ama Eleman sanki durdurulamaz almak için ölümüne koşuyor abi. İntihar komandosu gibi. Allah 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 diye. Apache gibi saldırıyor oğlum. Şöyle ittireyim de almasın, durdurulamaz da kombon bozulmasın. Kombatın bozulmasın. Bir de iki deneyelim bakalım. Güzel hasar verecek mi? Aa, güzel hasar verdi valla. Bunu da geçtik. Buranın güzelliği arkadaşlar, yollar çok kısa. Yani çok az hero var. Toplamda boss'a gelene kadar altı tane hero ile dövüşüyorsunuz. <laughs> Açıkçası hiçbir şey değil abi. ikiyi dövdük. üç, dört, beş. Bir de boss var altı. Quake. Quake'i de arkadaşlar yine Warlock'la veya Maestro'da da olur. Her ikisi de olur. Ben Warlock alayım. Yani Warlock'la oynaması biraz daha kolay. En azından özel saldırı falan da atabiliyorum. Hemen şu iyileşmem geri gelsin. Güzel. İyileşmem geri geldi arkadaşlar. Şu durdurulamaz geçsin. Güzel. Bana geldi durdurulamaz. Her saniye iddetimi alıyorum. Deniz. Tabi rakipte iyileşme varken ve ben bu iyileşmeyi Allahu Ekber, bu olmadı. İyileşmeyi engellemiş arkadaşlar. İyileşmeyi engellediğinizde alıyorsunuz. Şimdi buradan e, sersem yiyebilirdim. O yüzden direkt özel saldırıyı beklettim. Allah durdurulamaz. Oba bana geldi. Çılgın. Abi o nasıl bir ağır saldırı? Beni T nerelere ittim be hacı. Çok uzağa gitti. Kaç. Güzel, durdurulamaz babacık da. Allahu Ekber diyerek iman power'la dalıyorum gençler. Ve ablamız G G oldu. Yani dört yıldızların gibi bloklarında falan e, sıkıntı olabiliyor. Juggernaut'ı da keza yine Teknolarla girebilirsiniz veyahut da ben Quake aldım arkadaşlar. Quake'le de girebiliriz. Yetenek isabet düşüklüğünden e, etkileniyor mu iyileşme bilmiyorum ama tahmin ediyorum ki etki, etkilenmiyorsa çıkarız. Hem böylece görmüş de oluruz. Eleman istediği kadar durdurulamaz olsun. Benim için iyileşme mevzusunu görmek önemli. Bakalım yetenek isabeti kapatacak mı iyileşmeyi? Sarsıntıyı verdik elemana. Kapattı, güzel. Denk geldiği sürece kapatacak. Ama denk gelmezse arkadaşlar çok külfetli olacak. Burada bilerek siper attım ki e, sarsıntıyı rakibin üzerine zamanlamasını tutturayım diye.
Bu sefer siper atmama gerek kalmayacak. Zaten sarsıntıya denk gelecek iyileşmesi. Burada arkadaşlar Punisher iki bin doksan dokuz olmuyor. Buradaki iyileşmeler pasif olduğu için e, Punisher iki bin doksan dokuz olmuyor. Denemiştim onu da. Oba var ya, öyle tam çeyrek saniyelik bir sarsıntıda denk geldim ha. Yani çeyreğe yapıştırmasam o bana yapıştıracak. Hadi bakalım yüzde ellinin altına indirdik bunu. Kaç sağlığı vardı hatırlamıyorum ama yüz elli yüz yetmiş o civarda falandır diye tahmin ediyorum. Juggernaut'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde durdurulamaz takviyesi varken e, sersem yemez. O da az evvel o yüzden sersemini yemedi. Ama normal hasarını mis gibi yiyor. Mesela bu sefer sarsıntıyı denk getiremedik abi. Eleman iyileşiyor şu anda. Yani yüzde on değil de yüzde beş iyileşiyor. Biraz külfetli olabiliyor yani kaçırırsanız. Şu ana kadar bir kere kaçırdık. Yani Quake'le oynuyorsanız. Ya burayı mesela buna alev adamla da girebilirsiniz. Veyahut da bu yola alev adam da olur. Alev adam da iyileşmeleri durdurup tersine çevirebilme özelliğine sahip. Ama hep külfetli işler onlar. Yani Warlock, Mysterio bunlar güzel. Obalarda da ikinci kez kaçıyor iyileşmesi. yüzde on beşe çıkardı. Sanıyorum şimdi G G olacak. Yani iyileşmeye falan denk getiremeyecek. Güzel. Güzel. Bunu da bu şekilde geçtik. Geriye ne kaldı? Ee, iki adam kaldı. Bir tane Çikilop kaldı. Bir tane Wasp kaldı. Sonra Boss. Boss için zaten Magneto almıştık. Çikilop'a Guardian deneyelim. Guardian ne ya? Mysterio'yu Mysterio'da arkadaşlar son vuruşu orta saldırıyla bitirirseniz yük alıyorsunuz. Hafif saldırıyla bitirirseniz de pasif bir iyileşme engeli veriyorsunuz. Şöyle. Ve hemen tabii ki hiddetlerimi üzerime alıyorum.
Hemen go. İyileşme engeli. Yeah, come on. <laughs> Adam içimden geçti tek hareketle ya. Abi ben yani bu kontrol sıkıntısı gerçekten çok külfetli. Yani gerçekten aşırı külfetli. Aha burada iyileşmeler var arkadaşlar. Oyun içerisinde verdiği iyileşme mesela bunları macera geçmek için veya işte atıyorum altıncı, yedinci, beşinci sahne varyantlar için de kullanabilirsiniz. Ben buralarda kullanayım. Bu kontrol probleminden abi onlar yoksa neyse devam. <laughs> Adam resmen suladı beni gözleriyle ya. Güzel. İyileşme engelini uyguladık arkadaşlar. Şimdi hiddetler geliyor. Aha durdurulamaz. Gel gel koş, durdurulamaz var. Bu sefer durdurulamaz almasın. Şimdi L üçü öyle bir atacağım ki yani böyle aa, tam bu, bu L üçlük diyeceğim bir zamanda atmak isterim açıkçası. Mesela şu anda <laughs> bu o zaman abi. Bu o zaman güzel bir zaman. Yüzde dokuz vardı bir şey aldı. Hem böylece gücünü de güç barını boşaltmış oldum. Hem de sağlık bastım falan filan. Bir durdurulamaz. Daha ben de iyileşmeye çalıştığı zaman hem dediğim gibi saldırı gücümü arttırıyorum. Hem bozma veriyorum. Hem de güç barını boşaltıyoruz. Ah, tam L iki atacaktım var ya. Durdurulamaz geliyor diye. Ve bu kardeş de G G. Bir e, mini boss diyebileceğimiz bu, e, Wasp kaldı. Bir de arkasına boss var arkadaşlar. Bunu da hallettikten sonra gerisi kolay. Hop, bir yandan da bazı şeylere bakıyorum. Her şey yolunda. Keyfi yolunda. Aşkı sonunda devam. Burada Wasp'ı da keza aynı şekilde siper bir vur çekil, siper iki vur çekille alabilirim. Ya da Magneto'ya da alabiliriz. Ama ben yine Magneto'yu riske atmayacağım. Bunu durdurulamaz bir şey var mı? Yok abi. Warlock'la gir. Siper ağır saldırı, siper ağır saldırı, başka bir şey yapma o zaman. Hadi bakalım. Warlock dediğim gibi bu yolun en kallavi hero'su. En kallavi hero'su. Çat.
O yenilenme açtıkça ben de hiddetleniyorum. Çılgın oluyorum. E biliyorsunuz Wasp'ın burada kaçma potansiyeli var. Siper ağır saldırı yapma sebebim hep o. Ama şöyle küçüldüğü zaman, yani özel saldırısını attığı zaman bir süre boyunca onu yapamıyor. Hemen L üç atalım. Rakibin gücü var, özellikle boşalsın ki özel saldırıyla beni uğraştırmasın. Ama dediğim gibi attırırsanız da bir sıkıntı yok. Veyahut da Magneto ile girdiğinizde mesela kırmızı Magneto ile hem iyileşmelerini bastırmıyor, hem kaçmasına izin vermiyor. G G'ye geldik. Boss'a arkadaşlar, geldik boss'a. Boss'ta iyileşme mevzusu yok. Yani bu mevzu olmadığı için boss o şekilde girmiyorsunuz. Boss biraz daha böyle basit aslında. Yani boss çok bir şey. Özellikle kırmızı Magneto'nun üç yıldızıyla bile hırpalarsınız delikanlıyı. Bu yine durdurulamaz mevzusu var. Arka arkaya özel saldırı atarsanız mevzusu var. Ve daha bir sürü şey. Gerek yok. Kırmızı Magneto ile sürekli L üç atacağız. Yani iki kere L üç attığımızda ölecektir. Belki ilk L üçe bile e, zayiat verebilir. Hiç belli olmaz. Bu dört yıldız R üç arkadaşlar. Bu Magneto dört yıldız R üç. E, rakip metal olduğu için birçok özelliğini arkadaşlar işe yaramaz hale getirecek. Klasik aslında kırmızı Magneto oyunu. Klasik. Kırmızı <laughs> Magneto gameplay. Durdurulamazı onu açtırmadı, bana açtırdı. Çılgın. Tabi biliyorsunuz bu L ikiye meyilli bir karakter. Yani L bir değil de L iki atmak için tabiri caizse el ayağı titriyor abi. Tabi. Tabi o L iki atma var ya, böbreğe diyor ki bir bacağımı vereyim diyor. Al diyor. Hurdacıya ver diyor. üç beş Y T L'ye kazanırsın tabi. <laughs> Yeter ki, yeter ki diyor bırakın beni abi de. Yeter ki bir kere L iki atayım diyor. Elim ayağım titriyor. <laughs> Aa, şimdi güzel bir L üç atıyoruz. Gerçi çok küçük bir Magneto ama yine hatlı sayılır hasar verecektir mutlaka. Çok güzel hasar verdi. Ve şu an arkadaşlar zırhı kırık. Yani düz vuruşla bile oynayabilirim. otuz tane zırh kırığı müthiş bir şey. Yani şu anda o zırh kırığını değerlendirmek için düz vuruyorum. Oo, çok yakından geldi. Zırh kırığı bittikten sonra eski moda devam. Yani sizdeki eğer dört yıldız R beş ise direkt one shot. Yani tek tek L üç ile alırsınız.
Manyeto yoksa ne yapacaksınız? Başka hero'larla da çatır çatır aslında alırsın. Ha, durdurulamaz açtı. Yetenek isabeti düşürme oranımız yüzde yetmiş beş. yüzde yirmi beşe yakaladı bindi. L üç geliyor arkadaşlar. Ve tabii ki daha buradan saat çıkamaz. Kırmızı Manyeto'nun ee, çok başarılı boss kesmesi ve Warlock'un yolu gerçekten çok leziz alması arkadaşlar. Burayı yine kolay bir hale getirdi. Ee, çok da zorlanılmadı. Ve R dörttü. Kırmızı Magneto <laughs> R üçtü arkadaşlar. İnşallah sizdekiler daha yüksektir ve faydalı olmuştur. Yakın zamanda arka arkaya yol üç, yol dört, beş ve altı daha hızlı bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Ee, kanalımıza geldiğinizde mesela oynatma bölümleri diye bir yer var. Oynatma sekmesi miydi? Neydi bakayım oranın adı neymiş? Şöyle bir tıklayayım bakayım bilgisayardan. Oynatma listeleri. Orada arkadaşlar Karmaşık Duygular Macerası diye bir yeni bölüm var. Oraya atıyorum arkadaşlar bu macerayla ilgili tüm etkinlikleri. Oradan çatır çatır bakabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.